Merhaba arkadaşlar, bugün Premiere Pro'da timeline paneline bir giriş yapıp şöyle küçük detaylarına bir birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, timeline paneline bir birlikte giriş yapıp bakalım istiyorum. Küçük küçük butonlar var. Onlara bir bakacağız. Ne işe yarıyormuş. E, yapmanızı istediğim mutlaka bazı şeyler var. Onları göstereceğim. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeyelim yine. Her zamanki masa üstüne geçip oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir sekans oluşturdum. Şehirler adında burada ve projeme de İstanbul, İzmir adında iki tane video, bir tane de ses dosyası ekledim. Burada görüyorsunuz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Daha önce göstermediğim. Bakın, İstanbul videosunun yanında film şeridi var. Ama İzmir videosunun yanında hem film şeridi hem de ses kanallarını gösteren bir ikon var. Ya bu demek oluyor ki anladınız zaten, çok basit. İstanbul videosunda bir ses kanalı yok ama İzmir videosunda bir ses kanalı var e, diyor bize Premiere Pro. Bir de ses dosyası var. O da sadece ses kanalından oluşan bir ikonu var haliyle. Şimdi ben bunları yavaşça timeline'ıma atacağım. Dolayısıyla o timeline panelini şöyle üzerinden bakalım neymiş bu arkadaş, tanıyalım istiyorum. İzmir'i şöyle sürükleyip aslında önce şunu atayım, daha mantıklı olacak. İstanbul'u bakın sürükleyip şuraya şu üç kanala bırakabiliyorum. Ama aşağı geldiğimde bakın bırakmama izin vermiyor. Niye? Çünkü arkadaşlar Escape'e bastım. Aşağıdaki kısım bakın A bir, A iki, A üç, Audio bir, Audio iki, Audio üç anlamına gelen ses kanallarının olduğu bölüm burası. V bir, V iki, V üç dediği de video kanallarının olduğu, yani video bir, video iki ve video üç, üç tane kanalın, video kanalının olduğu bölüm burası. Şurayı bir simetri gibi düşünebilirsiniz. Aşağısı ses kanalı, üstü video yani görüntü kanalımız. Dolayısıyla ben ses dosyasını da gelip sadece sesi bakın yukarıya atamıyorum bu sefer. Ama aşağı atmama izin veriyor. Dolayısıyla ben eğer İzmir'i ne yapabilirim? Her iki tarafa da bırakabilirim. Zaten iki tarafta da bir layer kutusunun oluştuğunu görüyorsunuz. Ben şöyle sıfırıncı saniyeye gidip İzmir'i bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar e, burada İzmir'in e, bir video kanalı ve bir de ses kanalının olduğunu görüyorsunuz. Şu sizde şöyle görünmüyor olabilir. İzmir M P dört A diye default olarak öyle gelmiyor zannediyorum. Şuradan sekanstan hamburger menüye tıklarsanız eğer burada e, şöyle bir şey olmalı idi diye bir bakıyorum. Hayır, şurada, çok özür diliyorum. Şuradan ayarlardan bakın şurada Show Audio Names. Buna tıklarsanız bir kere sizde böyle görünüyordur. Eğer bu e, ses kanalını böyle görmek istiyorsanız bu şekilde kalabilir ama ben e, audio isimlerini de görmek istediğim için bu şekilde tutuyorum. Evet, şimdi ben şöyle küçük bir izleyeyim. Space'e basıp izleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burası benim şu ikonumla gidip gelebildiğim time kodumun olduğu yer, senkron bir şekilde çalışıyor. Videonun sonuna kadar gidiyorum. on yedi saniyelik bir videoymuş. Time kodumda da buraya tıklayarak istediğim ana gidebilme şansım var. Örneğin onuncu saniye sıfırıncı kareye gideyim istiyorum. Gittim. Tak, buraya hemen ikonum geldi. Bu şekilde bir kullanım alanı var bu time kodun. Evet, ben şimdi yavaş yavaş diğer videolarımı da atıp şu küçük ikonları, butonları bir tanıyalım istiyorum. Şu İstanbul videomu da gelip şöyle bıraktım. Bakın ses kanalı olmadığı için aşağısında herhangi bir şey olmadı ama İzmir'in ses kanalı vardı. Şimdi ben yapmak istiyorum ki İstanbul, İzmir videosundan sonra İstanbul videomu hemen arkasına hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştireyim istiyorum. Bunun için arkadaşlar bakın şurada bir buton var. Mıknatıs ikonu. Bunu şöyle bir kere bastığınız zaman aktif, deaktif oluyor. Bir kere basarsanız aktif oluyor. Mavi yanmasında fayda var. Birbirine hiçbir şekilde yemeden eşleşmesini sağlıyor. Nasıl, ne demeye çalışıyorum? Bakın şimdi İstanbul videomu şöyle gelip yapıştırdığımda bakın otomatik olarak oraya ben yapmamış olmama rağmen yemeden, İzmir videosundan herhangi bir şey kırpmadan İstanbul videosunu İzmir videosunun yanına yerleştirdi. Ama eğer burası aktif olmasaydı, tekrar bir deneyeyim. Bakın yavaş yavaş yapmama rağmen öyle bir şey olmuyor. Ya ancak manuel yapabilirsiniz ya da böyle biraz gidersiniz, birbirinin içine girer, yemeye başlar gibi. Kontrol Z ile geri alıyorum. Yani dolayısıyla şu snap ikonu klikli mavi bir şekilde olmasında yarar var diyorum. Şimdi İzmir e, videoma gelelim. Burada da şu butonun ne işe yaradığını, link selection'ı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben İzmir videosunu oynattığımda ses dosyasının da onunla birlikte senkron bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. Hiçbir şekilde birbirinden ayırt edemiyorum ama bazı durumlarda bu e, gerekebiliyor. Yani ses dosyasıyla video dosyasının ayrılması gerekebiliyor. İşte öyle durumlarda buradaki linklemeyi böl, kes diyorum eğer isterseniz. Buna bir kere bastığınızda artık linkleme bu proje içerisinde, bu sekans içerisinde geçerli olmuyor. Artık ben İzmir layer'ını alıp bakın şöyle götürdüğümde, tabi burada bir hata oldu herhalde. Tekrardan bakacağım. Seçtim. Evet, şimdi oldu. E, artık sadece İzmir videosunu e, seçip videosunun sesinden bağımsız bir şekilde hareket etmesini bu şekilde sağladım. Şuradaki e, kırmızı e, renkli rakamlarda e, birbiriyle arasındaki saniye ve kare farkını gösteriyor. Az önce beşti, şimdi on oldu gibi gibi. Bunu ben tekrar aktif edeyim, göstermek için yapmıştım. Şimdi şurada da birkaç ders önce göstermiştim. Marker, add marker, hatırlatıcı vardı. Burada da yapabiliyoruz. Yani nasıl source panelinde yapıyorsak burada timeline'da da marker, hatırlatıcı koyabiliyoruz. Örneğin ben buraya bir tane marker koyayım. Biraz daha gideyim. Bir marker daha koyayım. Biraz daha gideyim ve bir marker daha koyayım. üç tane marker koydum. Bana bir şeylerin hatırlatmasını istiyorum. Çift tıkladığım zaman da örneğin buraya şöyle ünlem yaptım. Deneme bir. Bana bir şey hatırlatmasını istedim. Rengini de şöyle değiştirdim. Buraya geldim. Buna da çift tıkladım. Buna da iki ünlem yaptım. Buna da deneme iki dedim. Ona da şöyle bir renk verdim. Buna geldim. Aynı şekilde bunu da böyle seçtim. Bunun da başka bir şey hatırlatmasını istiyorum. Varsayalım. Böyle seçtim. Bakın şimdi artık zaman çizelgemde o noktalarda hatırlatıcılar var. Bu hatırlatıcıların peki ne olduğunu detaylı bir şekilde nasıl bakacağız? Şurada proje panelinde bakın şu oka tıklayın. Şurada marker var. Marker'a tıkladığınız anda arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. Şuradaki markerları seçeceğiz. Evet, burada çıktı bakın gördüğünüz gibi. Deneme bir, deneme iki ve deneme üç. İçinde yazdığım notlara kadar işte time kodlarını burada veriyor. Hangi saniyelerde verilmiş. Bunlara bakıp e, yorumlarınızı yapabiliyorsunuz bir şekilde. Bazen birkaç kişinin aynı anda çalıştığı projeler oluyor. Örneğin sabah bir arkadaş çalışıyor, akşam bir arkadaş çalışıyor. Birbirlerini görmüyorlar. Bu notlarla iletişim kuruyorlar. Böyle profesyonel işler yapılıyor. Yani marker belki ilk etapta çok önemli gelmeyebilir size ama profesyonel dünyada kullanılan bir şey. Onu da söyleyeyim istedim. Ben şimdi şöyle tıklayayım ve sağ klik yaparak bütün markerları şöyle bir uçurayım istiyorum. Göstermek için size aslında gösterdiğim bir şeydi bu. Şimdi ne yapalım? Şöyle marker'ı da gösterdik. Şuradaki butonların ne olduğunu bir görelim istiyorum. Şöyle tekrardan sıfırıncı saniyeye İzmir'i getirelim. O butonlardan önce şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Adobe'un tasarım ve kurgu programlarında ve diğer tüm programlarında aslında hiyerarşi e, önemlidir. Daha doğrusu bir hiyerarşi vardır. Hangi layer bir hangi layer'ın üstündeyse, yani üstte olan layer altta olan layer'ı ezer görüntü olarak. Şimdi ben İstanbul'u İzmir'in üstüne bırakırsam eğer, burada aslında İzmir layer'ımın olması ol, olduğu halde o İzmir layer'ını göremiyorum. Çünkü İstanbul layer onu eziyor ve bir üst layer'da olduğu için İzmir layer'ımı kaplıyor. Ama şurada bakın bir göz işareti var. Bu video bir kanalının gözünü kapatırsam eğer İzmir videosunu göremem. Video iki kanalının Gözünü kapatırsam bu durumda İstanbul videosunun e, görüntüsünü göremem. Dolayısıyla bu göze bastığım anda aslında İzmir videosunun görüntüsünü görebileceğim anlamına geliyor. Bu temel bir bilgi. Bunu bu anlamda burada vermek istedim. Daha sonra çünkü bunun üzerine her şeyi inşa edeceğiz. Şimdi ben tekrardan bu İstanbul videosunu şöyle şuraya getireyim istiyorum. Bir sonraki anına. Burada mesela bir senaryodan bahsedelim. Şöyle istiyorum. Böyle bir şey yaptım ama İstanbul videosunun görünmesini istemiyorum ama İzmir videosunun görünmesini istiyorum. Ama bunlar aynı video kanalındalar. Video bir kanalındalar. Ben eğer burada göze tıklarsam eğer ne İzmir'i görebilirim ne İstanbul'u görebilirim. Ama benim senaryomda İzmir'i göreyim, İstanbul'u görmeyeyim vardı. Bunu nasıl yaparım? Bu gözü tekrar aktif edip sadece İstanbul'a sağ tıklayıp Enable derseniz eğer o layer'ı benim için görme artık anlamını taşır. Dolayısıyla İzmir oynarken İstanbul'u görmez. Bunu da kontrol Z ile geri alalım. Bunu da bir bilgi olarak burada vermiş olayım. Bunu gösterdik. Şuradaki buton önemli bir buton ama şu anki dersin konusu değil. O yüzden bunu pas geçiyorum. Toggle Sync Lock'u. Şuradaki arkadaşlar bakın kilit ikonları. Buraya tıkladığınız anda artık böyle tırtıklı bir ikon geliyor bütün video kanalı boyunca. Burada hiçbir hamle yapamıyorsunuz anlamına geliyor. Bu da size bir güven sağlıyor. Yani eğer bir şeyi değiştirmek istemiyorsanız eğer burada tamamen eminseniz buranın böyle kalmasına buradaki kilit ikonunu kilitleyebilirsiniz. Ama eğer değiştirmek isterseniz tekrardan bunu açıp şeyler arasında, video kanalları arasında geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şu audio kanallarındaki M, S ve mikrofon ikonlarını da gösterip bu dersi e, noktalayabiliriz aslında. Bunun için de şöyle göstereyim. Şu ses dosyasını da gelip şuraya atayım istiyorum. Şimdi arkadaşlar şu saniyedeyken bakın oynatayım. Hem İzmir videosunun sesi hem arkada bir e, adamın sesini duyuyorsunuz. Bunu e, mesela nasıl düzenleyebiliriz? Burada şu ikonlardan yardım alabiliriz. Burada arkadaşlar M mute yani sesi kes anlamına gelen bir tuş. Buna bir kere tıklarsam eğer İzmir'i mute'lemiş oldum. Dolayısıyla artık İzmir videosu oynarken İzmir'in videosundaki müzik çalmayacak da arkadaki adamın sesini duyacağız gibi. Ya da mesela tam tersi bunu mute'lersem adamı duymayacağız, İzmir'i background müziğini duyacağız gibi.
Bu şekilde. Peki yandaki S ne oluyor derseniz, bu da belki çok fazla e, ses kanalı var ve hani siz hepsine mute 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 yapmak yerine şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Sesini duymak istediğiniz bir ses kanalına S, yani solo, sadece onu dinlemek istiyorum diyebiliyorsunuz. O zaman mesela ben İzmir'e gelip şuraya bir S'ye bastığım zaman artık sadece İzmir'in background müziğini duyacağım. Adamı duymuyorum bu şekilde. Peki yandaki mikrofon ne oluyor? Benim bilgisayarımda mikrofon kayıtlı değil. Bir mikrofonum olmadığı için burada sönük oluyor ama eğer sizin bilgisayarınızda mikrofon varsa bu ikon aktif olacaktır. Bu şekilde bir e, aktif bir mikrofonunuz varsa buraya tıklayıp o an ses kaydı alabilirsiniz ve anlık olarak burada e, sesinizi layer olarak, ses kanalı olarak buraya, projeye ekleyebilirsiniz. Böyle de bir imkan sunuyor e, Premiere Pro. Güzel, keyifli bir şey aslında. Eğer güzel bir mikrofonunuz var ve seslendirme yapıyorsanız mükemmel bir iş. Direkt video oynasın. Seslendirmeyi burada yapın. Bir anda layer Premiere Pro'da karşınızda oluyor. Çok pratik bir yöntem. Onu da belirteyim istedim. E, son olarak çok önemli. Ben hep kullanıyorum bunu. Bence siz de kullanın. Onu göstereyim ve videoyu kapatayım istiyorum. Şurada arkadaşlar sekansın yanındaki hamburger menüye tıklarsanız eğer şurada Work Area Bar var. Buna tıklayın ve bakın şuraya bir ikon geliyor. Bu render alacağımız zaman nereyi alacağımızı gösteren, aslında After Effects'te direkt olarak gelen, Premiere'de opsiyonel olarak tutulan bir şey bu. Ee, ben çok yani kesinlikle Premiere'de de bunun direkt hani böyle bir hani olsun olmasın gibi bir sorunun bile sorulmasına karşıyım. Direkt olmalı. Yani sabit olmalı. Ne kaldıralım ne kaldırmayalım gibi bir durum olmalı bence ama Premiere'de böyle bir şey var. Ya bence bu Work Area barı kesinlikle hep açık tutun. Hani render almak istiyorsunuz. Mesela proje bu kadar ama şu kadarlık bir render almak istiyorsunuz. Hani gelirsiniz şu kadarını yaparsınız. Bu iki işte sekiz saniyelik olan kısmını renderını alabilirsiniz. Önemli bir detay. E, timeline panelini böyle görmüş olduk. Bence keyifli oldu. Küçük küçük artık böyle Premiere'e girdik. Kendinizi ısınmış hissediyorsunuzdur umarım. Bir sonraki derste ne yapacağız derseniz artık şu yandaki tool'lar bölümüne girip böyle artık video kesip biçmek, yazılar eklemek falan işin tatlı kısımlarını yapmaya başlayacağız. Kendinize çok dikkat edin. Sorular varsa lütfen aşağı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. After Effects ileri düzey eğitim <laughs>
Ayrıca müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum.
Kanalıma da abone olun ha. Lütfen. Hoşçakalın.